Minecraft ama sarıya, yani koyu bok rengi sarıya, şaka şaka. Bu sarıya değersem
video biter.
O zaman değişelim. Wow. Oha, envanterimizde Ender incisi var. Bu yüzden oha, fark etmemiştim. Hemen şu Ender, oha, envanterimize ne ara bu kadar şey geldi. Neyse, şöyle sarıya değmeden gidiyoruz. Oğlum hatta kırlarla uğraşıyoruz.
Kıramıyorsun. Emirhan CT'de öyle değildi abi.
Bir tane atalım. Salladık bir tane. Ne çıktı hiç bilmiyorum. Tabii. Oha.
Kırmak yok.
Tamam anladık. Oha. Suya atlıyoruz. Mükemmeliz be. Aa, canımız niye bu kadar az?
Arkadaşlar 4 ya da 5 kalbimiz kaldı.
Aha, oha çok az. Şu an videoya like gelirse canım yenilensin inşallah. Oha! Kaç like attınız? Bayağı bile yenilendi. Yalnız ben buraya kırmadan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ve biraz toprak toplayayım. Toprak kazma mı yapayım oğlum, toprak? Evet, şimdi ise çıkabiliriz. Şuradan şuraya atlarsak. Okey. <laughs> Orada pembe bir şey görüyorum. O yüzden onu almaya gideceğim. Şu anlık. Siz de videoya abone olun ki hızlıca gideyim. Nerede lan? Aha burada. Oğlum yerini unuttum ya. La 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 la. Hop hop hop.
Orada çok güzel çiçekler var, ağaç.
Oha.
Arkadaşlar baltamız olmadığı için abi bununla birçok şey yapabilirmişiz. <gasps> Düşüyordum.
Eşya yapma masası.
Ama masamız yok. Değil mi ya?
Köydeydik. Köyde eşya yapma masası vardı büyük ihtimal.
Aynen.
O zaman ben şimdi köye gidiyorum. Nerede? Aha orada.
Şurada. Bir evin içine gir.
Oha canımız bayağı azaldı. Oğlum Ender incimiz ne ara 3 kaldı? Şunun arkası sarı, onlara bakmayın. O yüzden şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Okey. Güç tamamlandı. Güç bizdedir. Allah tövbe tövbe. Oo çok iyi. Şimdi büyük ihtimal bunu kıracağım.
O kırılmıyor.
Bedrock'mış bu. Bedrock'a hiç benzemiyor. Ne biçim? Ve sandık. Sandıkta ooo patates. Canımı doldurmak için bunlar gerekli arkadaşlar.
Hem de çok gerekli.
O kadar gerekli ki abo. Ekmek de alalım. Patatesi ekmeği koyarak artık. Ay tövbe tövbe değiyordum ha. Abo şunlarda da sarı var ama bunlar çok her yerde. Şu kamerayı alırsam hiçbir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ve olmadı.
Şimdi şu evde
Bu manyak köylüler her yere şey dikmiş.
çalışmaması abi. Şu
Oha canıma bakın. Biraz ekmek yiyeyim de dolsun.
yiyince bir şey olmadı.
Hadi bismillah Cerenimo. Cerenimo pardon. Emirhan'ın da o. Pardon Emirhan abi. Canımız da çok az.
Ama abi bir tane videosunda Minecraft'ta hasar aldığı gibi o da hasar alıyordu ya.
Ay.
O çok kötüydü işte.
Yoruldum ya. Neyse arkadaşlar hiç değmedik. Bugün de başarılı bir videoydu. O zaman görüşürüz. Bu arada yaratık gördüm. Kaç o zaman. Aa bu çok pis saldırıyor arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.